Hitler gibi kötü bir adam, dünyayı mahvetmiş gözüken adam, 40 milyon kişiyi öldürttürmüş bir adam. Peki ne olmuş Hitler'den sonra? Avrupa ilk defa Avrupa Birliği olmuş. Birleşmiş Milletler olmuş. NATO olmuş. Hatta acı çektiğini söyleyen kişiler de 5000 yıl sonra toprak sahibi olmuşlar.
Yok.
Ama tartışabiliriz.
Tartışabiliriz.
Hafif kavga da edebiliriz. Bence güzel olur.
Yumruklaşmayacağız ama.
Yok yok.
<laughs> Yumruk yok.
Kelimeler. Yumruğun nereden geleceği de belli değil. Ve yumruğu da yiyeceğiz, düşeceğiz. Fakat sonra Rocky filmini hatırlayacağız. Yumruğu yedikten sonra önemli değil yumruğu yiyip düşmek. 10 olmadan 1, 2, 3 hakem sayıyor ona kadar. O 10 olmadan geri kalkabilir misin? Kalkarken de zımba gibi kalkacaksın. Rocky Balboa gibi.
Efendim Tam TV'ye hoş geldiniz. Ben Tunçel Gülsoy.
Ben Sinan Ergin.
Sinan Ergin Bey'le tanışacağım diye bir akşam dedi uykusuz vaziyetteyim.
Yapmayın.
Allah'ım vallahi dedim.
Eşiniz ne dedi bu duruma?
Efendim?
Eşiniz ne dedi bu duruma?
Eşim Amerika'da olduğu için rahat rahat uykudu. Ama gelecek o da. O da biliyor ama dedi ki bu akşam dedim pek uyuyamıyorum. Jet lag'dan mı dedi. Hayır dedim. Yarın çok önemli birisiyle konuşacağım. Üstelik onunla röportaj yapacağım.
Üstadım kalbe karşı.
Onun için sizi çok merak ediyordum. Tanıştığımızda çok memnun oldum.
Ben de çok
Aynen de hissettiğim gibi bir insan oldunuz. Sizle o kadar çok şey konuşulabilir ki ama benim en çok merak ettiğim şey şu. Herkes sizi bu halinizde görüyor, biliyor. Bir imajınız var, bir giyim tarzınız var, çok güzel bir konuşmanız var. Birçok insana ışık tutan güzel sözleriniz var.
teşekkürler.
Fakat bunun arkasındaki insan nasıl inşa oldu? Bu insan, biz bunun son halini görüyoruz. O setin arkasında çocukluğundan başlayarak hangi safhalardan geçerek bugün karşımızdaki güzel insana ulaştık?
Bravo.
Onu sizden bizle paylaşmanızı rica ederim.
Üstad benim yaşım bayağı var. Bunu anlatmaya başlarsak vallahi çok saatler sürebilir. Ama kısaca şöyle bir şey söylemek lazım. Özellikle genç arkadaşlar daha çok son benim geldiğim noktayı görüyorlar.
Evet.
Ve baştaki olan, buraya gelen süreçteki o yaşananları çok fazla bilinmiyor. Ben hep olayı şöyle görüyorum. Yani toprağa bir şey ekersiniz, sularsınız, biçersiniz, gübrelersiniz. Sonra o yavaş yavaş büyür, sonra iyice devam edersiniz. En sonunda bir meyve verir. Fakat biz o meyveyi görürüz ve meyveyi yeriz. Ve o meyve hakkında hep konuşuruz. Sonra kış gelir, o ağaç yapraklarını dökmeye başlar, kurur. Bu sefer de bunları bilmeyen kişiler o ağaca bakınca ağacın öldüğünü zanneder. Ama ağaç daha ölmemiştir esasında. Siz yeniden bakmaya devam edersiniz, güneş gelir, bahar gelir, yeniden dallar çiçekler çıkar. O yüzden meyve güzeldir ama ağaç güzeldir ama ağacın kökü daha da güzeldir, tohum daha da güzeldir. Olayı bütün görmek lazım, bütün yaşama bakmak lazım. Bazen mesela diyorlar ki, hocam sen ne kadar rahat konuşuyorsun. Hatta hiç hazırlık yapmadan. Olur mu diyorum, 50 yıldan beri bugün hazırlanıyordum. Şimdi sen 50 yılı unut, sabahleyin böyle konuşmak istediğini söyle. Bu olmaz. İkinci bir nokta, ben Satıcılık işiyle başladım bu işe. Mesleğimi, hayatıma ve her şeyimi. Fakat bir zaman sonra bir şey gördüm ki çok başarılı satıcı da olsanız bir şey eksik. Patronlarla konuşuyorsunuz, insanlarla konuşuyorsunuz ki yaşınız çok genç. O yüzden çok okumak gerekli olduğunu anladım. Yani genel kültürü ve birikimi çok arttırmak gerekli olduğunu. Halbuki o zamanları okuduğum kitapları da tez çıkarı şeklinde okurdum. Çünkü amacım kitap okumak değil, amacım kendimi geliştirmek olduğu için. Yani onu geliştirirken de tez çıkarmak gibi zıtlarını okurum, şeylerini okurum, çıkarırım, bakarım, ederim. Neden? Bir patronla buluştuğum zaman konuşabilecek, kendimi anlatacak bir yapı oluşsun diye. Halbuki tamamen ticari. Fakat o zamanki ticari konuşmalar için kendimi hazırlamış olduğum o eğitimler bugün baktığınız zaman size başka bir şey yaratmış oluyor. Yaşamda ben şunu söyleyebilirim ki hiçbir şey öylesine olmuyor. Ne acılı durumlar, ne sıkıntılı olaylar ya da çalışmalarınız ve emekleriniz. Hani bazen şey vardır ya, çocuklar bile okula giderler, ortaokul, lise. Ya biz bunları niye öğreniyoruz? O kadar şekilde bilemiyoruz ki ileriki zamanda bize ne kazandıracak. Geçenlerde bir üniversitede konuşma yaptım. Ya hocam üniversite bize gerçekten ne verecek? Çıkınca belki iş bile bulamayacağız. Dedim ki tabii ki iş bulamayabilirsiniz, bir şey bulamayabilirsiniz. Toplasanız da 10 kelimeden başka bir şey hatırlamayabilirsiniz.
Aynen öyle.
Ama şu kampüs hayatı, arkadaşlık hayatlarınız, birbirinize bakışınız, üniversitenin size katacağı bambaşka olaylar olur. Sizin genel kültürünüzde başka değişimler yaratır. Ve aynı şekilde mesela ben o zamanları bir şeyi fark ettim. Böyle 25'li 30'lu yaşlarda çok erken yaşta iş hayatına girdiğim için kendi yaş çevremin bana bir tatminsel duygu vermediğini gördüm. Bu sefer de yaşı böyle 60, 70, 80 olan insanlarla tanışmaya başladım. Onlarla sohbet etmek de ayrı bir durum oldu bende. Yani onlarla sohbet edebilmek için daha fazla kendimi geliştirmem gerekli olduğunu da anladım. Ve çok beslenmeye çalıştım. Hatta çok sevdiğim bir Faruk abim vardı. Biz onunla şey yapardık. Çok dolu bir adamdı ama her konuda dolu yani. İster müzik konuş, ister sanat konuş, istersen başka bir şey konuş. Yani adama aşık olursun böyle ya oturup dinlediği zaman. Ey Tanrım derdim, bu kadar bilgi nereden gelir, bu nasıl konuşma şeklidir yani. Ve dedim ki Faruk abi şöyle bir şey yapabilir miyiz? Ben senden gençliğimi vereyim, sen de bana olgunluğunu ver ama ayda bir ben ısmarlayayım yemeği, ayda bir sen ısmarla. Birisi ısmarlaması arasın, borcunu istesin. Böylece ben onunla görüşmek için çok uğraşırdım. Ama görüşürken de kendimi hazırlamaya çalışırdım. Ya ben bunu ne anlatacağım? Bir şey söyleyeyim ki adam benimle ilişkisini devam ettirsin. Yaşam içerisinde bu tip çalışmalar bir bakıyorsunuz ki size bambaşka bir noktaya getiriyor. Ama çok acılı olaylar var tabii yaşamın içerisinde. Ben lise 2'de evden ayrılmak durumunda kaldım. Bir yıl parkta yaşadım. Ben burada kimse inanmıyor ona. Parkta yaşayan bir çocuk nasıl buralara gelebilir diye. Çok gelir yani. Ama ben o zamanları da böyleydim. Şimdi mesela girerken ayakkabı şey yapamadım. Kenarında hafif şey var, canım sıkıldı. Bir yıl parkta yaşarken de buna ben can sıkıntısı yapardım. Yani ben parkta yaşadım deyince millet şey zannediyor. Hani yok bir tane kıyafet ama gıcırdı jiletti yani. Yani hiç öyle şeyi yok. O zamanlar da yaşamın içinde vardı. Yani parkta yaşardım ama sabah kalkıp okula giderdim. Yani okulda da bırakmadık. Hani yaşamda öyle bir nokta var ki Bir noktaya takılmadığınızda ve olayı bütünsel gördüğünüzde tablo çok değişiyor. Daha 16 yaşındayken orada eğer olaya takılmış olsaydık belki de şu anda burada olmayacaktık. Belki de çok saçma sapan dünyaların içine girmiş olabilirdik. Ama insan kendisini tanımlarsa, algılarsa, anlarsa birçok şey çıkıyor. Yaşamda müthiş emekler verdiğim, çalıştığım bir şirket vardı. İnanılmaz haksızlıklar ve oyunlar yaptılar. Bütün her şeyi yaptılar terbiyesizlikleri. Sonunda hak etmediğimiz birçok şeyle karşılaşırız. Ama hak etmediğimiz, düşündüğümüz o şeyler var ya, hak ettiğimiz güzellikleri doğuruyor. Yani biz bazen çok acı yaşıyoruz, düşmanlık yaşıyoruz. Hatta yani en yakınlarımızdan. Diyoruz ki ben bunu hak etmedim. Halbuki ben bugün bir şeye baktığım zaman hayatın bütünü içerisinde hak etmişim. Çünkü oradan beni kurtarmış o. Oradan bana başka bir kapı açmış. Oradan başka bir yol çıkarmış. Yani mesela çok büyük haksızlığa uğradım, çok büyük emek verdiğim bir şirkette. Kendimden bile çok sevdiğim şirketimde. Fakat o uğramış olduğum haksızlık olmasaydı şu anki canlı yaşa öğretisiyle aktardığım Sinan Ergin olmayacaktı. Yani Amerika'da belki de şimdi bir expat olaraktan çalışan göbekli, şişmanlamış bir adam olacak.
Aa, başıma gelenler.
Yok estağfurullah.
Ben expat olarak gitmek istiyorum.
Yakışıyor bu. Ha, süper. Yani orada olan bir olay sizi başka noktaya getiriyor.
Tabii.
O yüzden yaşamda bir şeyi fark ediyorsunuz belli bir noktaya gelince. İnsan gençken böyle yaşadığı problemlerin çok büyük problem olduğunu zannediyor. Halbuki o problemlerin tamamı size başka kapılar açmak için oluşan olaylar. O yüzden de diyorum ki haksızlık gördüğünüz şey, hak ettiğiniz şey ve hak ettiğiniz hayatı yaşamak için. Ve o öğreti içerisinde insan birçok şeyleri fark ediyor yaşamın içinde. Ama en önemli kritik nokta yaşamdaki her şey size güzel bir şeyler hazırlıyor. Ben yaşamın kötü bir şey hazırladığını düşünmüyorum. Enteresan bir örnek vereyim. Hitler gibi kötü bir adam, dünyayı mahvetmiş gözüken adam, 40 milyon kişiyi öldürttürmüş bir adam. Peki ne olmuş Hitler'den sonra? Avrupa ilk defa Avrupa Birliği olmuş. Birleşmiş Milletler olmuş. NATO olmuş. Hatta acı çektiğini söyleyen kişiler de 5000 yıl sonra toprak sahibi olmuşlar. Yani bakıldığı zaman yaşamın içerisinde esasında bir şey daha ortaya çıkarmış. Bu arada İngiltere ve Fransa 100 yıl savaşı var. 100 yıl savaşıyorlar. Hitler'den sonra savaş bitiyor. Ve bir daha savaş yok Avrupa'da 100 yıldır. Dünyada da doğrusu bakarsanız savaş var gibi gözüküyor ama büyük bir savaş yok. Çünkü 3 yıl gibi kısa bir zamanda 40 milyon kişiyi öldürünce, atom bombaları patlayınca her ne kadar savaşlar da olsa şimdi silah dağı yapsa insanlar savaşın ve atom bombasının hayatının ne kadar kötü olduğunu gördüler. Yani bazen kötü gözüken olaylar yaşamınızın daha mükemmel olmasını sağlamak için harika olayları da hazırlayan tablolar esasında. O yüzden yaşamda kötü bir şey yok.
Peki şu soruyu sormak isterim.
Yaşam mükemmel.
Peki yaşamınızda hiç keşke var mı? Yani şimdiki aklım olsa idi, şunu farklı yapmak isterdim
Bu çok enteresan bir sorudur. İnsanların yaşamlarında böyle keşkeler ya dalar her zaman varmış gibi gözükür. Ya da bazen insanlar kendilerine yalanlar söylerler. Yoktur, vardır gibilerinden. Ben olayı şöyle hep yorumlarım. Şu anki ruh halim iyiyse keşkeler yok. Ama ruh halim iyi değilse, kendimi iyi hissetmiyorsam çok keşke var. O yüzden problem esasında keşkede değil de şu anda hangi ruh halinde olduğumla ilgili. Eğer bunu fark edersem beynim birazdan keşkeleri yaratmaya başlıyor. Ama o keşkelerin hiçbir önemi yok. Yani kritik nokta şu anki ruh halinizin, zihin seviyesinin iyi olmuş olması esasında. Tamlık içinde olması, tam olması yani. Bence en güzel tarafı burası yani.
Evet, tam olmasın.
Evet yani.
Peki şu soruyu sormak istiyorum size. Biz koçlukta bu tip soruları hep soruyoruz. Şimdi yaşınızı bilmiyorum, sadece tahmin ediyorum ama bundan 5 yıl sonra kendinizi hayal edin. 5 yıl sonra nasıl bir yerde olmak istiyorsunuz bugünden farklı olarak?
Şimdi sizin bu güzel koçluk sorunuza tabii ki benim dürüstçe bir cevap vermem lazım.
Tabii.
Kızmak yok ama.
Yok.
Ama tartışabiliriz.
Tartışabiliriz.
Hafif kavga da edebiliriz. Bence güzel olur.
Yumruklaşmayacağız ama.
Yok yok.
<laughs> Yumruk yok.
Kelimeler. Ya ben bu soruyu çok güzel bir soru gibi gözükürken de çok da olumlu olmayan yere doğru gönderdiğini düşünüyorum. Nedeni şöyle söyleyeyim. Benim şu anki durumum, kapasitem ve istek ve arzularımla bir 5 yılı hayal edebilirim. Ama benim kapasitem devamlı değişiyor. Hayata bakışım değişiyor. Dileklerim, isteklerim değişiyor. Çünkü ben sabit bir varlık değilim. Ama ben kendimi bir noktaya sabitlersem, zihnimi oraya sabitlersem, planlar yaparsam, hep öyle çalışırsam o zaman bütünlüğü kaybedebilirim. Birçok fırsatları ve olayları da kaybedebilirim. O yüzden ben insanlara şunu söylemek istiyorum. Uzun dönemli ve zamansal hedefler insanın kapasitesini öldürür, hayallerini yok eder. Biz zannediyoruz ki hayalimize koşuyoruz. Hayır, hayallerinizi yok edersiniz. Ben olayı bütünsel görmek istiyorum. Ben o yüzden hedef koymak yerine hedefi şimdi anda yaşamak anlamında değil ama kendi farkındalığımda mıyım şu anda? Düşüncelerimin, duygularımın ve yaşamımın. Eğer farkındalık ve bilinçli bir yapı içindeysem bugün iyi, dün de iyi olmuştur, yarın zaten iyi olacak. Hedef benim çünkü. Yani benim bütünlüğüm, tamlığım hedef esasında. O yüzden bugün de 5 yıl sonra da tamlığım içindeysem harika. O tamlık çünkü bana iş hayatında, özel hayatta ve birçok yerde büyük başarılara imza atmamı sağlayacak. Ama tamlığım yoksa hedefe konsantre oluyorsam ve sonunda başardığımı zannediyorum, sıkıntılar yaratan bir şey olur. Çünkü bir de başka bir sıkıntı var. İnsanlar hedef koydukları zaman tek bir noktayı koyuyorlar. Yani ben iş hayatında buraya geleceğim. İyi de bunun bir de özel hayatı var, aile hayatı var, seninle ilgili bir noktası var. Yani ben profesyonel çalıştığımda 120 kiloya çıkmışım. Ve her gün hap kullanıyorum. Geceleri uyuyamıyorum stresten ama hedefime ulaşmışım. En üst noktalardayım. Çok da para kazanıyorum, çok da başarılıyım. Nerede? Adam bitik.
Çocuğumu görememişim 3 yaşına kadar. Bayram seyran bilmeden çalışmışım. Bütün özel hayatım yok. Hiçbir şeyim yok ama çok başarmışım. O yüzden bazen hedefleri koyarken tek nokta halinde koyuyoruz. Olayı bütün bir lifestyle halinde, yaşam döngüsü içinde görmemiz lazım. Çünkü hedef sadece şey değil. Bir gün bir üniversitede konuşma yapıyorum. Çok değerli bir iş adamımın, ismini vermeyeyim. Son sınıf öğrencileri, pardon master öğrencileri konuşma yapıyor. Diyor ki işte çok çalışın, şunu yapın, bunu yapın. İşte oğlum askere gitti, onu göremedim. Siz de çok çalışmalısınız falan anlattı, anlattı. Sonra ben çıktım. Dedim ki sakın bu adamla çalışmayın. Dinlediklerini duyun ve unutun. Adamcağız o da çok Türkiye'nin sayılı iş adamlarından. Çünkü dedim ki ya bir insan bütün yaşamı içerisinde çalıştıklarını limon gibi sıkmış, kendini limon gibi sıkmış. Belki para kazanmış, title kazanmış ama bu yaşam değil yani. Bu yaşam bütün bir şey. Yani ailenle geçirdiğin zaman, kendinle geçirdiğin zaman, kendini geliştirmek için harcadığın zaman, yaşama kattığın değerler, olay sadece bir kariyer almak, para kazanmaksa bence bu yaşam çok vasat, değersiz ve kısıtlı. O yüzden ben bugün şu anda hayata ne katabilirsem tamlığımla 5 yıl sonra onu katarsam bence hedef tamamdır yani.
Aslında soruya cevap verdiniz.
Kesinlikle inşallah.
Verdiniz, cevap verdiniz. Yani orada ben size yani 5 yıl sonra derken aslında nerede olmak istediğinizi çok güzel anlattınız.
Ben insanların hayallerini öldürmenin en büyük problem olduğunu düşünüyorum. Hele ki bunu parayla öldürmek bence çok büyük bir zulüm yani. Lütfen iş dünyasındaki bu insanların hayallerini öldürmeyelim. Kritik nokta bu. İnsanlar da kendi hayallerini öldürmesinler. Buradaki kritik nokta ne esasında? Ben bazen şirketlere danışmanlık verirken şunu söylerim. İnsanlar günlük problemlere düşerler. Ödemelere düşerler böyle. Ya hocam her şey güzel ama şimdi onunla şeyimiz yok. Ne var da? Bu cuma bizim acayip ödememiz var. Hocam bırakalım bu felsefeyi derler. Dedim ki bana bir dakika verir misin? Bir dakika sana bir felsefe söyleyeceğim şimdi. Bu dediğim şirketi kurduğunda ilk gece uyuyabilmiş miydin? Hayır hocam, sabah zor etmiştim. Sabah ofise gitmek istiyorum. Şimdi aynı enerjin var mı? Hocam yok, aldılar hepsini. Hocam senin paranı almamışlar. Seni parasız bırakmamışlar. Sen enerjini vermişsin ve kaybetmişsin. O adam gelirse bu cumayı değil bütün cumaları ödersin. Çünkü o gün de paran yoktu değil mi? Belki 1000 dolarla 5000 dolar etraftan borç almıştın.
Öyle
Öyle bir şirketi kurmuştun. Şimdi de paran yok. Ama şu anda o adam nerede? Eğer o adam yoksa para olsa da bir işe yaramaz. Bize o enerjik, gece uyuyamayan, işine gücüne hayatını koymaya çalışan, değerler üreten, fikir üreten, yaratıcı, yılmayan, pes etmeyen o adama ihtiyacımız var. Çok büyük bir şirkete danışmanlık veriyorum. Böyle kargo lojistik işi yapıyorlar. Çok ciddi mali bir sıkıntı var. Şirketin kurucusu babaları vefat etmiş, genç çocuklar böyle.
Bir gün dedim ki maaşlar ödenemiyor, o kadar zorluk. Ya dedim ki babanız bir tane 50 NC ile kurmuştu bu işi. Ve buraya gelindi çok büyük nokta. Şimdi sen ne yapabilirsin? Bir tane 50 NC'nin benzin parası yok mu? Var. Başla. Başla. Hangi araca benzin alamadın, kimin maaşını ödemedin değil. Şimdi o araçla başlama zamanı. Yaşam öyle bir şey esasında. Yani biz kendimizi kaybediyoruz. Kendimizi kaybettiğimiz için günlük problemler, maddi sıkıntılar bizi alıyor, götürüyor. Halbuki zenginliği yaratan da biziz, fakirliği yaratan da biziz. Tabii ki etkiler yok mu? Ekonomik krizler olabilir, bizim şeyimiz olmayan kararlar çıkabilir. Ama iş dünyası da sabit değil. Yumruğun nereden geleceği de belli değil. Ve yumruğu da yiyeceğiz, düşeceğiz. Fakat sonra Rocky filmini hatırlayacağız.
Tabii.
Yumruğu yedikten sonra önemli değil yumruğu yiyip düşmek. 10 olmadan 1, 2, 3 hakem sayıyor ya ona kadar. O 10 olmadan geri kalkabilir misin? Kalkarken de zımba gibi kalkacaksın. Rocky Balboa gibi. Öyle zar zor kalkmayacaksın. Eğer sen bunu yapabilirsen hayattaki yumrukların senin için bir anlamı kalmaz. Hatta Rocky 3'te hatırlarlar seyredenler Rocky 3'ü. Rus bir adamla, manyak bir adamla herif bir vuruyor inliyor yani yer gök. Rocky devamlı düşüyor, devamlı düşüyor. Fakat devamlı ayağa kalkıyor. Adam en sonunda pes ediyor ya. Ya ben bu adama vursam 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 ne olacak? Adam gene ayağa kalkıyor. Bizim Türk iş adamı budur. Yumruğu yeriz, düşeriz ama ayağa kalkarız. Bizim yediğimiz yumrukları Avrupalı, Amerikalı yese ayağa kalkamaz. O yüzden bizim iş adamlarımız güçlüdür. Kendi güçlerini unutmasınlar. Tam anlamıyla bir şeyi fark etsinler ki kendileri güçlü olduğu sürece bütün her şeyi başarırlar. Para olmasa da. Ama kendileri güçlü değilse o para hiçbir zaman için yetmeyecektir. Bütün kritik nokta burası. Duvarlarına yazsınlar, iPhone'larına yazsınlar. O firma onların gücüyle ilerliyor. Parayla ilerlemiyor.
Peki hocam, bir de yıllar içinde dışarıda bulunmuş, yurt dışında yaşamış, birçok şirkette içli dışlı çalışmış bir insan olarak siz o gençlere ne demek istersiniz?
Şimdi bu çok enteresan bir konu. Ben dünyanın birlik, bütünlük içinde olduğunu düşündüğüm için İstanbul, Türkiye çok harika ve güzel bir yer. Ama dünyanın tamamı da çok güzel. Kritik nokta esasında insanların biraz dünya vatandaşı olması bence çok önemli bir kritik nokta. Yani vatanlarını sevsinler, vatanlarıyla beraber olsunlar ama dünya vatandaşı olsunlar. Yani dünyada neyin bittiğini, neyin olduğunu öğrensinler, dillerini geliştirsinler, kültürü ve birikimi öğrensinler. Ve her fırsatta, ama her fırsatta sadece Bodrum'a gitmesinler, her fırsatta en minimize de olsa küçük bütçeyle dünyanın yerlerini gezmeleri, görmeleri, tanışmaları, bakmaları lazım. Kültürleri edinmiş olmaları lazım.
Ticaret yapıyorsanız dünyaya açılmanız lazım. Teknolojiyle birleştirmeniz lazım. Bunun başka bir yolu yok. Gençlerimizin şu andaki bir sıkıntısı her türlü bilgi birikimi ve dünyanın bütün sosyal medyadaki güzelliklerini görüyorlar. Ne yazık ki sosyal medyada çok fazla politik olayların haricinde çirkin şeyler yok. Kısa yoldan zengin olmakla ilgili bir yola kapmış vaziyetteler kendilerini. Bunun çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Kısa yoldan zengin olabilir mi? Tabii ki olunabilir, olabilirler de. Ama bu şey gibidir, kumarhaneye gidip kazananların hikayesi vardır ama kimse kazanmayanlarınki dinlemez. Yani milyonlarca insanın bir tane hikayesini alıp da onları sosyal medyada seyredip ben de yapabilirsin, sen de yapabilirsin, çok güzel bir şey. Buna çok dikkat etmekte fayda var. Çünkü kişiler kendi değerlerinden uzaklaştılar. Kendisinin yaşama katacağı bir şeyden uzaklaştılar. Ve yaşamın içerisinde kaybolup gitmelerinden çok üzüntü ve korku içindeyim. Çünkü para içinde koşmak bir insana yapılabilecek en büyük zulüm olduğunu düşünüyorum. Hele ki genç bir insanın para peşinde koşması çok üzücü bir şey. Bazen derler ki hocam senin tuzun kuru. Benim tuzumun kuru olmadığı dönemler de vardı ama. Yani çok parasız kaldığım dönemler de vardı yani. Yani ama insan kendini kaybetmeden ne değer üretebileceğine bakması lazım. O yüzden insanın kendini tanıması bence çok önemli. Kendilerindeki kabiliyetleri, yetenekleri fark edebilmeleri, kendi hayat stillerini ve yaşam tarzlarını öğrenmeleri ve ona uygun hareketlerde bulunmaları bence çok önemli. Bir de illa dünya zenginlerine bakmak isterlerse, dünya zenginlerinin hiçbiri para kazanmak için bu işi yapmamışlar. Dünyayı değiştirmek için yapmışlar. Yani Jeff Bezos'u da öyle, Elon Musk'ı da öyle. Şimdi Elon Musk'ın 500 milyar doları var. Ya bırakın onu, bütün Türkiye ömür boyu çalışmasak bize yeter o para. Yani demek ki böyle bir para içinde bu adamcağız hala ne uğraşıyor? Geçen gün Trump'ın kazandığı şeyde bir konuşma yaptı. Adam o kadar mutlu ki Mars'a diyor şey göndereceğiz şimdi diyor.
Bayrak
Ama karar verememişler. Trump köpek göndereceğim diyor. Bu astronot göndereceğim diyor. Ama yani hayallere bak, olaylara bak. Steve Jobs diye bir adam çıkmış. Çok seviyor ya gençler şimdi. İyi de adamcağız ev almış 80 milyon dolara. Evin için düşecek vakit bulamamış üstadım. Evin için bir tane yatak var sadece. Şimdi hayatı boyunca dünyayı değiştirmekle uğraşmış. Peki değiştirdi mi? Değiştirdi. Yaşamın içinde kritik nokta esasında bu. Yani siz para için koştuğunuz zaman o öyle olmuyor. Yaşama bir değer katmak, yaşamı güzelleştirmek üzerine gittiğiniz zaman o değeri almak isteyen çok insan çıkıyor. Bir bakıyorsunuz ki para daha fazla akmaya başlamış. Para için koşanlar kölelerdir ve hep fakirlerdir. Yaşama bir zevk katmak isteyen, güzellik katmak isteyen, değer katmak isteyenler paraya ihtiyacı olmayan, paraları olmasa bile paraya ihtiyacı olmayan insanlardır. Ama onlar hep zenginleşirler. Yaşamın içerisinde bunu kaybetmemek lazım. Bir de maneviyat çok önemli bir şeydir. İnsanın içsel dünyasını, yaşamı algılamak için bunlara bakmalarına çok büyük fayda var. Ya sosyal medya çok güzel bir şey, teknoloji çok güzel bir şey. Ama teknolojinin kölesi olursak biraz sıkıntılı bir süreç olacak gibi gözüküyor.
Bu Steve Jobs'la ilgili siz söyleyince aklıma geldi. Ben de mesela görüyorum. Steve Jobs'tan öğrenecek 10 ders. Jeff Bezos'un 5 yıl falan. Ben bir gün yazdım LinkedIn'de, dedim ki sen Steve Jobs değilsin. Ne o çağda yaşadın, ne o şartlarda. Onun gibi olamazsın ama ondan kendin için ilham alabilirsin.
Mümkün değil. Kesinlikle.
Yani öyle bakın dedim. Steve Jobs'un şunları yaptı, sen de yapamazsın. Şartların farklı.
Biz patronluk felsefesini Türkiye'de yanlış algılıyoruz. Hani bir zamanlar şey vardı meşhur fabrikatör Türk filmlerinde oynayan neydi meşhur adam?
Hulusi Kentmen.
Ha, hani böyle roktaşambırı giyiyorsun, fabrikana gidiyorsun. Ya böyle patron yok. Ben şirketlere danışmanlık veriyorum. Adam Ocak ayı geliyor, zam yapamayacak, üzüntüden uyuyamıyor. Ya maaş ödeyemeyecek, eleman çıkarması lazım. Adam üzüntüden uyuyamıyor. Biz böyle patronları şey zannediyoruz. Hocam patronlar dünyanın en büyük hizmetçileri. Yani o yüzden Türk halkının esnaf dahil bütün patronlara destek olması lazım. Bizim şöyle bir sıkıntımız var. Biz zenginliğe karşı bir düşmanlık geliştirdik. Ya kardeşim, yaşamda başarılı insanlar olmazsa, zenginleşmezlerse toplum nasıl zenginleşecek? Yani bizim o yüzden lütfen yalvarıyorum toplumumuzda, zenginliği sevelim. Başarılı insanlara sahip çıkalım. Ya Amerika'da Kardashian diye bir aile var. Ne yaptıkları belli değil, ne ürettikleri. Ama bunlar yıllardan beri çok başarılı gidiyorlar iş dünyasında ve hayatta. Ya Amerikan halkı hala sahipleniyor. Ya bir Kardashianlara sahiplenen bir Amerikan halkının geldiği yere bak. Ya biz de kimi sahipleniyoruz, kimse yok. Ya kim başarılıysa hemen aşağıya çekelim. Biri para kazandıysa kesin çalmıştır. Yani yaşamın içerisine böyle baktığımız sürece biz fakirliği gereksiz yere kutsallaştırıyoruz. Yani insanın manevi anlamda fakir olması çok güzeldir ama dışarıda da yaşamı iyi yaşaması için standardı olması gerekir. Biz bu standartlara layık bir toplumun içindeysek o zaman bunu hak ettiğimiz gibi olması için bu başarılı insanlara, güzel insanlara daha fazla destek olmamız, örnek göstermemiz lazım. Ben o yüzden çok enteresan bir şekilde bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Hocam.
Ben çok teşekkür ederim.
Sizi tanıdığım için hakikaten çok üstündü. Gerçekten çok heyecanlıydım.
Çok sağ olun.
Küçük kelebeğiniz, saatiniz, kıyafetiniz.
Sağ olun.
İnşallah başka programlar yapacağız. Teşekkür ediyorum.
Bu biraz kısa oldu. Benim gibi adam için biraz bu kısa geldi.
Bana da çok kısa geldi ama
Bu nedir üstad sizin gibi sohbetlerde? O zaman yayın bitse de bir sohbete devam ederiz.
televizyoncular edebiliriz.
Problem yok yani.
Bizim bir çay ısmarlarlar.
Ama yazık seyredenler bunu dinleyemeyecekler. Yapacak bir şey yok.
Başka program yaparız onun için.
Kesinlikle söz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın.